Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Bir video açıp gülmeyeceğiz. Zaten gülme sesi gelirse de görürsünüz. Komik video. Hangisini açacağım? Ay! Ben şimdiden gülüyorum. Bu neymiş? Buna bakalım. Arkadaşlar bir saniye. Videoyu 2 dakikalığına kesiyorum. Evet arkadaşlar. Videomuza bakarsanız. Bir dakika başlayalım. Ben videomuza bakın şimdi. Bu da benim gibi YouTube şeyi işte. Salak. Bunun içine boş verin. Benimkisine gelin. Bakın çiğnerken kim? Yani bunun bir yeri komik değil aslında. Yani bu da komik değil bence. Yani. Bence de komik değil yani. Yani komik değil bildiğiniz gibi. Aa, bu komik. Gülme gülme. Gülme. Güldüm, özür dilerim. Yani bundan gülecek bir şey yok bence. Evet, yokmuş. Arkadaşlar arkadan gülme sesi çok dışarıdan geliyor. Boş ver gülme ya. Bunun neresi komik?
Allah Ahmet.
Enes Batur Dilan ya, bu ne ya? Sıkıcı videolar. Allah'ım. Bunun da bir yeri komik değil gerçekten. Çıkı çıkı çıkı.
Uykular haram oldu, gençliğim tahtadan oldu.
Aba, bu korkunç ya, neresi komik?
Çok sevdim yalan oldu zalim.
Neresi komik? Neyse boş ver, gülmedim sayalım bunu. Bunun da bir yeri komik değildir kesin.
Eşek mi lan o? Ha. Tam benim abi uyuyakalmış. Arkadaşlar. Pısla. Pıslamadı. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Arkadaşlar, bu da bitti. Ve görüşürüz. Bekle, kapatmadım yani.